Evet, merhaba cyclingtr, merhaba bisiklet severler. Yanımızda Türkiye'ye e, unulma, unutulmaz anlar yaşatan ve harika bir takım kuran e, Konya Torku Şekerspor'un, e, daha doğrusu Torku Şekerspor'un artık Torku Şekerspor'un teknik menajeri Mehmet Şafakçı var. Mehmet Bey, tebrik ederiz sizi. Ben sizi yalnız iki sorularla sıkıştıracağım. iki üç soru, aslında bizde soru bitmez.
Evet.
Gurur duyuyoruz sizinle. Ee, biz sizinle gurur duyuyoruz. Takımınızla ayrıca da gurur duyuyoruz. Çünkü böyle bir menajere, Türk menajere te, e, sahibiz. Muhteşem bir takım. Neler düşünüyorsunuz?
Çok mutluyuz şu anda. En azından Türkiye'yi hakkıyla te- e, temsil ettiğimize inanıyorum. Bu kadar çok seven insan olduktan sonra sorumluluğumuz da artmıştı zaten. Biz biliyorsunuz dört aydır, hele hele altı ay ama son dört ayı dünya şampiyonasına hazırlanır gibi hazırlandık. Bazıları bunu göz ardı ediyor. Bizim için finaldi burası. Çünkü Türkiye'nin tek takımı olduğumuz için sorumluluğumuz fa- hakkıyla fazlası, fazlasıyla hissediyorduk. Mutluyuz. Ee, bek- bizim için beklenen bir şeydi. Biz buna hazırdık zaten. Çünkü geçen seneki yaşanan olumsuzlukları silmek istiyorduk. Bunu da bir Türk sporcuda yaptığımız için son derece mutluyuz. Takımımla gurur duyuyorum. Ee, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Mehmet Bey, biz de sizinle gurur duyuyoruz. So, e, fazla tutmayacağız sizi ama biliyorsunuz söylemiştim sizi sıkıştıracağım diye. Mehmet Bey, şahane bir e, takımımız var ama erkek takımı var. Ne zaman göreceğiz bu şapkada bayan takımı, ne zaman göreceğiz? Torku, bu şapkayı sizin sayenizde takıyoruz. Sizin e, sevginizle takıyoruz. E, çok teşekkür ederiz bize bu şapkayı taktırdığınız için.
Güle güle kullanın. Güle güle kullanın. Ne mutlu bize.
Ama bir bayan takımı görmek istiyoruz. Sizi bu konuda sıkıştırmak istiyorum. Bir de e, Torku Şeker lütfen dağ bisikletinde de olsun. Bir sporcuyla, iki, iki sporcuyla. Bunu Sayın Başkanımızdan da rica ediyoruz. Yani
Şimdi Hakan Bey, biz sadece kontinental takımla yoğunlaşarak bu Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. M T B veya bayan takım olduğu zaman dağılacağımızı düşünüyoruz. Çünkü yönetim kadrosu biraz dar. Ama ileriki zamanda,
bir tane sporcu çok güzel olur.
ileriki zamanlarda e, ne olur onun e, için bir şey söyleyemiyorum ama bu, bu takımın ahengini bozmak pek istemiyoruz.
Yani İnşallah olur onlardan.
Öyle bir takım kuralım ki kimsenin ileriki zamanlarda yıkmayacağı bir takım olsun. Pro-kontinental olsun. Biz bıraktığımız zaman devam etsin istiyoruz.
Vallahi biz Pro Continental beklemiyoruz. İnşallah Sayın Başkanımızdan, Recep Konuk'tan bu takımı pro takım yapmasını bekliyoruz.
Tabii ki ben teşekkür etmek istiyorum. Recep Konuk Bey sonuna kadar bizim arkamızda. Bize maddi manevi büyük destek veriyor. Sürekli bizi arıyor. Ne yapıyorsunuz? Hazırlıklar ne aşamada hocam diyor. Ee, onun için onu mahcup etmemeye çalışıyoruz.
Ee, Konya'nın böyle bir takım olduğu için herkesin gurur duyması lazım. Türkiye'nin takımı neticede.
Türkiye'nin takımı.
Türkiye'nin takımı. Ben herkese teşekkür ediyorum. İnşallah ileride ne olur hep birlikte göreceğiz Hakan Bey.
Peki bundan sonra inşallah bu turu alacağız artık. Başkasını düşünemiyoruz. Yani kabul etmiyoruz da zaten.
İnşallah, inşallah. Ama yarın yarın e, Bağdat Caddesi'ni görmek lazım. Çizgiyi konuşmadan e, çok şey yapmak istemiyorum ben.
Evet yani evet evet. İnşallah inşallah.
Bağdat Caddesi'nde e, hayırlısıyla e, finişi görelim. Ondan sonra hep beraber sevinelim. Ben Cyclingtr'a da ayrıca size ve eşiniz Aylin Hanım'a teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, hep yanımızdasınız.
Estağfurullah. Siz de iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür, ben teşekkür ediyorum Hakan Bey, sağ olun.
Görüşmek üzere. Başarılar dilerim. Sağ olun.